Kolay gel ana. Ne istiyorsun? Hem görürsün hem ne sorarsın Ali. Döl gelir umuduyla beşik yapıyorum işte. O umutla iki ipli salıngaçlar yapıyorum. Allah'ım da biliyor bunu hanım gelinim de. Uyusun da büyüsün ne ne. Oğlumun oğlu büyüsün nenni Dölsüzlere döl indir nenni Düşmanlarım çatlasın nenni Geliyor, toplanın

Sende mi bebek beklersin güzel hanımım? Allah'ın şu işine bakın! Biz cinci ağımız sayesinde çokluğundan kırılırken... ...bu yokluğundan yakınır! Altıncıyı doğurdum güzün! Artık yetsin dedim! Yetsin ey Allah'ım! Dualarım kabul edilir mi ki Hatice abla? Hıdrellez gecesi bu gece! Gün atana doğru Hızır İlyas efendimiz şuka gelir! Kul dileklerini gezer, bir bir öğrenir! Ne yapar eder, yıl içinde yerine getirir hepsini! ama kusur kocandaysa onu bilmem. Alimde hiç kusur olur mu bey Hatice abla? Tanımaz gibi söylersin. Alim aslan gibi maşallah. Kusur sendeyse kolay. Cinca Hanım bahçesindeki kutlu göllekte bir güzel kimdin? Üç kulu valla, bir elham okudun mu? Tarlan döl tutu verir. Yılına varmaz kucağında bebeğini pışpışlarsın. Ah oh, dillerine kurban olam Hatice abla. Esah mı diyorsun? Cennet karıya söyleme sakın! Bir kişiden fazlası bilmeyecek. Cinca bahçesinde, sabahtan gelirsin. İyice okudun mu kız? Okudum ana! bakma Koyunları yayma bahanesini güç uydurdum Cennet anam ha sezdi ha sezecekti az daha Kendi kadar taş üstün başına cazının Hadi tezden soyun da gir gölleye <laughs> Soyunuk mu? Giyinik mi çilecektin? Yoksa benden mi utanırdın? Ay güzel hanım sende olan bende de var meraklanma hadi Ben el vereyim de soyun bari gel Adam bunlara, ne böyle bunlar? Hadi gir, istersen ben de bakmam. <laughs> Aa, delinin zoruna bak! Gören de yüzünü yumaya gelmiş sanır. Çıplan kız, çıplan! <laughs> İmrendirdin beni de! <laughs> ya bir çocuğun daha olursa? Korkmaz mısın? Aman o da mı tasa olsun? gece Ali'ni kandı. İyice yoğdu kendini. Öyle ki teriniz döşeye geçsin. Allah, Allah <laughs> Öyle yaptırdın mı? O saat göğsü tutarsın. Yapma! Yapma! <laughs> dur <yapa. gülüyor> Nen var bir şeye mi sıkkınsın? He anam yine dilinden ağız açılıyor Baktım mı sandım İki lafının biri döl çocuk Ta burama geldi Daha üstüme varı sağlık başıma kaçacağım <laughs> Çocuğumuz olacak Ali çocuğumuz olacak Başımız bağlanalı bir buçuk yıl açtı yavru bundan sonrasında <laughs> Bundan sonrasında çocuğumuz olacak Olacak hadi gel İki ayı geçti geçer Hatice bacım Ne kesildim ne bir şey oldum Ali bunaldı anasının dilinden Kaçıp gidecek diye korkuyorum Alıp başını gurbetlere gidecek Kendimi öldürsem yeri değil mi Boş yere kendine ilenme deli Rabbim kusuru yalnız kadın kısmına mı verir Ali'min kusuru yok Güçlü baba yiğit Rabbim onu övmüş de yaratmış O zaman o zaman bir de İshak dedemizi dene hele İshak dedem de derdine derman olmazsa Cinci ağam seni çok sevmiş dedim miydi? Doğrusu sana yangın. Hakkı bacım o nasıl laf? Elçiye zeval olmaz hanım bacım. Benden söylemesi. Acaba İshak dedem... Bunca köyün kadınına derman buldu. Gün batınca gider, gün ışıyana dek dua edersin. Bütün gece nasıl dururum orada? Alin hiç kasabaya inmiyor mu ki kız? Ya cennet anam? Sabah dek başını mı bekliyor? Su dökmeye çıktım dersin. Niye ne bilecek? Hmm. Yerini gündüzden gösteririm. ...Yeri göğü yaradan... ...Yumurtaya can veren Allah'ım... ...Sana sığındım... ...Sen hanım kulunu duy... ...Sen hanım kuluna bir çocuk ihsan et. ...Beni dönsüz döreksiz kona... ...Köylük yerde yüzümü yere eğdirme... ...Büyük Allah'ım... ...Koca Allah'ım... ...Beni duy, beni gör, beni çocuk kız dur Dur tepelenme <laughs> Gülü benden olsun Ali ne sendendir dersin dur Dur <laughs> Uğur ol Ali! nasıl senin, tarla? Eh işte Hamida, pek kolay kasma! Siz tarlıya bakıp ne edeceksiniz? Eşeğine bakın asıl! Eşek bile eşekken kancıklığını nasıl bilmiş de dön vermiş! <gülüyor> <gülüyor> de bakalım lan, lafın ucunu nereye dokundurmak istiyorsun, ha? <laughs> Ali çime nerede? Ali çocuk nerede? Hacı Ali! Acı, acı, <laughs> Ali, ...Ali, çocuk nerede? Acı, Ali, acı, Ali. Das ist